Evet, herhalde sizin bir canınız vardır. Herhalde o sırada niye sen nasıl videoları çekiyorsun? <laughs> Tabii ki. Samet Altın. Hem onlar tontu değil. Komik. Zaten daraballı. Batarak yapabilirsiniz. Boya ya ihtiyacınız bir. Şeyler bir. Boya, iki makas ve üç de kağıt lazım. Ve oynayabilirsiniz siz de. Bir de üçüncü bölümde isterseniz bir üçüncü P T söylüyorum. Üçüncü P T alacağız ya da ellinci videoda yaparız. Yüz için elli videoda yaparız. Ya da yirmi hafta. Söz veriyorum. yirmi. yirmi iyi. Neyse. Ve size bugün yeni bir yaratık yaptım. Herhalde onu biliyorsunuz dostlar. Böyle gözlü yaratık. Her yerde gözü var zaten. Sizin mi? Hayır hayır. O gözler doğada değil. Zanninde batanları direkt öldürüyor. Herhalde bildisinizdir. Adını da bilmiyorum ben. Siz tahmin edin. Bir de ee, düşünüyorum. Hmm. Bir de zamanında dudaklarım kırmızı geldiğini çok özür diliyorum. Zaten hep böyle. Neyse. Git. Neyse. Evet. Ve ne olarak videoları çekmiyorsun? Tabii ki bak. <laughs> Yüklüyorum. Bir ata oluyor. Uzun oluyor. Yok. İşte bak. Yaptım. Tamam yaptım ama uzun olmamalı. Yoksa olmuyor. Neyse. Bugünlük bu kadar. Abone olun, like atın. Bye bye.